10 üzerinden diyelim hısım, diğer adamlara haksızlık olmasın şimdi. Oy bak, 10 üzerinden puanı hak eden bir hareket. Çok güzel açıyı yakalamış. Bu harekete puanım 10 üzerinden.
上に上がりゃ関係ねえ。どけもんども。
Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Ben yondaime ve agam, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni sorarsanız ben iyiyim. Bugün yine bomba gibi videoyla konuşamadım. Bugün yine bomba gibi bir videoyla karşınızdayım. Hısımcağızlarım, sizden gelen videoları 10 üzerinden puanlıyorum. Hısımcağızlarım, bu videoda hareketin zorluğuna ve yapılan hareketin temizliğine göre, yani cleanliğine göre puanlamalarımı yapacağım. Darılıp gücenmen. Buna göre 10-10'luk güzel bir hareket görürsem de bu da 10-10'muş lan. Hem zor hem güzel yapmış. Hani zor ama kötü yapmışsa düşük puan veririz. Ama 10-10'dur mesela, adam efsane ötesi clean yapmıştır. Çok zor bir harekettir. Bu da 10-10 deriz yani, hakkını veririz herkesin. Eğer siz de bir sonraki bölümde hareketlerinizin puanlanmasını istiyorsanız hısımcağızlarım, açıklamalar kısmındaki Discord'umuza katılarak aynen sizden gelenler bölümüne videonuzu atarak siz de bir sonraki videoya katılma şansı elde edebilirsiniz. Aralardan seçeceğim gene. Herkesten birer tane almaya çalışacağım. Yorumlayıp tak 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 döşeyelim geçelim hısım. Yarın muhteşem bir video geliyor bu arada. 40.000 özel videosu yarın gelebilir. Ayık olun, hazırlıklı olun yani. Bugün atmadım. Bomba bir video sizi bekliyor. Uyandırayım. Uyandırayım. Yarın 5'te kanalda olun. Seviliyorsunuz. Hadi geçelim ilk videoya. Bu arada hareketleri ben de sizinle beraber açıp izliyorum. Seçmedim öyle aralarından seçip en iyileri seçip de puanlamadım. Yani 2 puanlık da denk gelebilir, 10 puanlık da denk gelebilir. Sürpriz bir şekilde izliyorum simcazlarım. Canababa 02. Canababa 02'nin Q'su kaçtı. Ne yapacak bakalım. Ulti'den sonra bir Flash Totem W gelmiş orada. Chinese Totem W'de atmış olabilir. Oyun kaydından izlediğim için o kadar akıcı gelmedi. Çok zorlu bir hareket değil. 10 üzerinden 4 puanım var hısımcağızlarım buna. Beniyle beraber siz de yorumlayın bu arada. Birinci klip işte abi sen 7 verdin ben 5 verirdim. Ya da ikinci klibe sen 5 verdin ben 10 verir tarzında. Siz de aşağıya yorumlara yazın. Bakalım benle aynı mı düşünüyorsunuz? Hem de değişik bir konsept olmuş olur hısımcağızlarım. Geçtik bir diğer videoya. Balerin Lee Sin geliyor. Balerin Lee Sin. Fucking flash'ını at ve bize bir şov yap dostum bu arada. At o lanet flash'ı. At kick flash'ı. İşte bu. Ama Yasuo'un yok. Yasuo'un yok. Kusura bakma, bizimle değilsin. Şimdi ısımcağızlarım. İki kişinin arasına girmesi okey ama ortada bir kick flash var. Çarptırma var ve ondan sonra gelen bir kill var. 10 üzerinden 4-5'tir bu hareketler. Yani fixleyelim. Bir kombolardaki puanları fixleyelim. Böyle kombolar 10 üzerinden 4-5, biraz daha eğiliğine, zorluğuna, çarpan kişinin sayısına göre falan arttırabiliriz. Bundan sonraki videolarda da puanlamamız bu şekilde olacak. Böyle çok çiks hareketler atın ki ben oh my god 7-8 puan bu hareket diye böyle kendimi yırtabileyim. Hareketi önce bir izleyelim, yorumlayalım. Q'yu yapıştırdı. Tam aklımdan geçen de Ghost Kick'ti yalnız. Bak adam şuradan aşağı doğru geliyor. Çalıya biraz daha kendini yaklaştırıyor. Şuradan geçse çalıya bir o kadar daha uzak olacak. Açı bak. Şuranın açısıyla şuranın açısı bir değil. Şurada V şeklinde bir açı var. Çok güzel açıyı yakalamış. Ha, biraz daha erken dönülebilir mi? Dönülebilirdi ama sıkıntı yok. Yasuo da olduğundan güzel bir Ghost Kick gösterim alanı olmuş. Bu harekete puanım 10 üzerinden 7 aga. 10 üzerinden 7'si var. 8, 9, 10 için ekstra zorlu ve güzel kombolar da bildiğimiz için yani direkt Ghost Kick'e 10 üzerinden daha yüksek puan vermeyelim. Her zaman denk gelmediği için nadirliğinden ve güzelliğinden ötürü 10 üzerinden 7 verilir yani bu harekete. Rudy Blot diye bir kardeşimiz güzel bir çarptırma gerçekleşmiş orada ama hareket zorluğu açısından bir olay yok yani ortada ama Lee Sin'in ulti kullanımı açısından güzel bir ulti olmuş. Bakalım orada 3 kişiye çarpmış sonuçta. Ya hareket zorluğu olmadığı için hareketlerin bir tık da zorluğuna göre yorumladığım için 10 üzerinden 3 diyelim hısım. Diğer adamlara haksızlık olmasın şimdi. Çünkü bizim olayımız estetik cikiz kombolar biliyorsunuz. Puanlara da kimse darılıp gücenmesin hısımcağızlarım. Şimdi benim yaptığım komboları da biliyorsunuz. Gördüğümüz başka birilerinin <clears throat> boğazımda bir paket Marlboro yuvarlandı gene. Gördüğümüz başka birilerinin zorlu kombolarını da biliyorsunuz. Kalbi kırılmasın kimsenin ama 10 üzerinden 3 diyeceğim yani. Yapacak bir şey yok. Seriden bir video. Yine bir başka deli yürek Luz 08 Lee Sin videosu. Bakalım neler olacak. Yasuo varsa combo vardır orada muhtemelen %87. Musti Z21. Hadi oğlum. Ulan ısımcağızım ne ettin? Bu totem bak, bu timing'den oluyor ısımcağızlarım. Bu ağırlığın sebebi hep timing. Bak. Q'yu güzelce atmışsın. Zaten video LoL'ün başlangıcından itibaren başlamış. Şuradan başlatabilirdin videoyu. Ne sıkıntı değil. Gelişir. Gelişir. Tabii belki yeni başlamıştır adam. Belki skin deniyordur. Ondan değil hani. Kendi seviyemize göre yorumladığımız için hareketleri biraz gerçekçi olalım. Hareketin ağır olmasının sebebi zamanlamadan ötürü kanka. Sen totem W'ye atarken faresi muhtemelen totemin üstünde değildi. Yoksa totem düştüğü an karakter W'ye uçar zaten. Burada beklemesinin sebebi bu. Öğretici video gelecek kısımcağızlarım. Öğretici video gelecek. Handcam'li öğretici antrenman modu mu gelsin yoksa oyun içi mi gelsin, yorumlara yazın hemen şu anda. Antrenman modu handcam at abi veya oyun içi oynadığın oyunu handcam at abi diye yorumlarda yazın. Ona göre ben de patlatacağım yarın bir gün. Beklemede kalın kısımcağızlarım. Ama başlangıç seviyesi olarak düşünürse 10 üzerinden 3. 3'ü var yani çünkü arkaya geçmiş sonuçta. Biraz yavaşlık var ama pratik değilsin, pratik çar abi, sürekli oynayacaksın. Tak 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 tak. Yani labaliliği hiç affetmez. Oynamazsan unutursun. Tak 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 oynayacaksın. Parmakların hızlanacak. Geçelim yeni videoya. Burada Edle Lee Sin ve aşağıda bir Fatma Gül'ün suçuna yapılmak üzere olan bir tane Xerath var. Lee Sin geliyor. Yasuo da var. Bir combo patlar mı? Lee Sin Q yapıştırdı. Oo, Yasuo R'ye atmaktan, EQR atmaktan daha geri durmamış. Bakın burada çok ince bir olay var.
Lee Sin aslında Ghost Kick edasıyla bir kick atıyor. Bu arada toteme W atarken kickini koyuyor. Yani Ghost Kick nasıl yapılıyorsa bu hareket de öyle yapılıyor. Normal totem W atıp ult atmaktan farklı bir hareket. 10 üzerinden 6'sı var yani bu hareketin de. Kolay bir hareket değildir. Yani o aradaki mesafelere atmak güzel. Geçelim bir diğer videomuza. Burada Lee Sin piyasada yok. Ha, minimap'ten gördüm, aşağıdan gelecek. Heymen'in İngilizce bir montak mı geliyor yoksa? Morgana Q'yu tutturdu. Açık hedef şu anda. Oy bak, Chinese. 10 numara, tam clean bir Chinese olmuş bu. Mesafesi de çok güzel. Tabi adam sabit olduğu için kuklayı dekmelemekten pek de bir farkı yok. O yüzden biraz puan vereceğim ama hareketin cleanliği çok güzel. 10 üzerinden 6 puanı hak eden bir hareket. Bakalım egzantrik belki daha zor bir hareketler gelir. Gerçi Prowler zamanında öyle puanlama yapsaydım çok daha zor. 10 üzerinden 10'u hak eden hareketler de denk gelirdi. Belki 8'i 9'u da. Artık egzantrik combo çeşitliliğimiz de azaldı. Prowler gittiği için belli başlı kombolarımız kaldı. Knockout Lee Sin. Knockout Lee Sin Q'yu tutturdu, Chinese Yasuo kombosu. Oo, hemen CTRL 6. Hiç CTRL 6 basma alışkanlığım yoktur ala benim. Üstünde 7-8 tane çizgi var ama CTRL 6'yı hiç basmam. Ama güzel bir combo. Yani Q sabit duran bir hedef olmadığı için güzel. 10 üzerinden 6'sı var Hasan bunun gibi. Bu Chinese kombolar 10 üzerinden 6 fix yani. Az daha kötü olursa, clean olmazsa daha düşük notlar verilir. Ama güzel. Herkesin birazcık videosunu göstereyim diye uğraştığımdan hısımcağızlarım bir sürü aynı kişiden 4-5 tane video atan var. Onları izleyemiyorum. Bunlar da öbür videolarda yer vermeye çalışacağım. Onu da uyandıram. Biraz daha kalite arttı hısımcağızlarım. Yani Lee Sin 1 vs 3 mü patlar? Oy, kick flash'la gayet güzel. Gayet güzel. Güzel bir olay olmuş orada ama çok da bir puan veremeyeceğim buna. Çünkü hareket zorluğu olayından bir olay yok. Puanı şu şekilde vereceğim. Bu anın içindeyken o anın stresiyle onu düşünmek çok kolay olmuyor. Kurgulaması falan güzel. 10 üzerinden 4'ü var bence hısımcağızlarım. Hareket zorluğu açısından çok zor olmadığı için, sadece kick flash bastığı için diğerlerine haksızlık olmasın. Geçelim yeni videoya. Oo, 1080p'ye geçiş yaptık hısımcağızlarım. Aynen öyle. Tam çarptırmalık bir pozisyona geldi adamlar. Dümdüz geldi. Ya bu combo da deminki gibi hısımcağızlarım. Yeri ve zamanı güzel. Zorluğu zayıf bir combo. Ha, seyir zevki güzel ama gerçekçi olalım. Yani basit bir combo ama iyi denk gelmiş. 10 üzerinden bir 4'ü var gene hısımcağızlarım. 4'ü 5'i var yani. 6 demeyelim de bir 4-5. O da Yasuo'nun hatırına. Geçtik bir sonraki videoya. Önce bir izleyelim. O dört ellerimizden biri Lee Sin'ciğimiz bu sefer. Oy bak, hareketi analiz edeceğim sizin için. Totem W'den sonra Illaoi'ye Q atıldı. Kalite tam muza dönüştü ya. Muz Cumhuriyeti'ne dönüştü ya. Ne oldu buna? <laughs> Q'dan sonra buradaki adama kick flash tekrar izletiyorum. Buraya Q gelip buradaki adama kick flash, tekrar Illaoi'ye ikinci Q'ya geri dönüldü. Güzel bir çarptırma kombosu olmuş. Ama Ben şunu sevmem Lee Sin'de, Lee Sin için. Last Hit'ten atılan kick flash çok hoş gözükmüyor nedense bana. Karakter bir tık daha şu dekme attı adama geçtiği zaman hoşuma gidiyor. Yani benim göz zevkime göre öyle hoşuma gidiyor. Bir de ya da totemle dibine gelmem gerekiyor o karakterin. O zaman kick flash arkasına çok uzak gidiyor. O zaman çok hoşuma gidiyor. Yani bir 10 üzerinden 5'i var. 5'i var yani. Güzel bir hareket ama çok da zor değil. Seyir zevki güzel bir hareket. Geçelim bir diğer videoya. Oo, güzel bir ejder çalış gelmiş bu arada ama tam yondaime stil ejder çalışlardan olmamış. Flash totem W mu olmuş? Orada benim öyle geldi. Aynen öyle. Yani çünkü direkt Chinese'le çıktığın zaman totem şurada beliriyor. Karakter flash'tan direkt akıp geçiyor oraya. Bir tık flash erken atılmış çünkü totemin range'ine yetememiş gibime geldi. Doğru bir? Bak şimdi. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bak flash attı, karakter yerinde durdu, gördün mü? Karakter şu an yerinde duruyor. Hani akma. Normalde şu totemle beraber anında uçması lazımdı. Defalarca kez oynadığım ve komboları <laughs> yaptığım için artık nerede flash erken düşmüş, nerede range yetmemiş analiz ediyor. Beyin direkt algılıyor o hatayı aradan. Güzeldi gene. 10 üzerinden 7'lik hareketlerden bu arada. Ama bir puan o karakterin duraklamasından kırılabilir. Bu hareketleri çok seviyorum ben. Gir çık direkt zınk zınk daha hızlı olsa çok daha güzel olur. Ejderi çalmak zaten zor. Bir de sen harekete odaklandığında gerçekten kolay hareketler değil bunlar. Güzel. Son iki videomuz kaldı. Sımcazlarım bu arada uyandırayım size. Q yapıştırdı. Bedrolu mu yazıyor? Ne yazıyor la onda? Bordolu mu yazıyor? Pedofili. Pedofili. Endeki az sıkıntılı bir isim. Okumayalım gene biz. Nautilus'a gelen Q'dan sonra yapmayı çok sevdiğim hareket, yakınlaştığın zaman Chinese'da adama uçup öpücüğü ensesine gondurma hareketi. Çok severim. Gene Chinese hareketler klasmanında bir hareket. 5 puan. Yani Q ile Chinese'den daha kolay bir hareket. O yüzden 5 puan iyidir, kararındadır. Belki fazla bile. Kısımcağızlarım şimdi kontrol ettim. Son videoya gelmişiz abi. Wild Rift videolarda almadım. Karışıklık olmasın, puanlama yapıyoruz diye Wild Rift videosu atan arkadaşımız da var ama Wild Rift videolar bu videoda almadım. Almasını isterseniz yani Wild Rift'ten çok istek gelirse yorumlara öyle yazın ki bir sonraki videoda alayım. Bu arkadaşımızın daha önce videosunu yorumladıydık. Haksızlık olmasın. Bir hareket bir kişinin olsun abi. Daha çok kişiye ulaşalım diye. Gene 5-10 tane bir sürü insanı ayarladık yani. Kaç saattir uğraşıyorum ben de bilmem. Hem editliyorum hem şey yapıyorum. Yani saatten de anlaşılabiliyordur. İlk videonun başındaki saatle beraber şimdiki saati görüyorsunuz. Tabi bir yandan da telefondan langır lingir yapıyorum. <laughs> Sağa sola giriyorum. O yüzden de çok vakit geçti. Kaç saat uğraşıyorum, emek veriyorum. Lütfen videomuzu beğenin agalarım. Yani beğenirseniz bana çok büyük destek olursunuz. Video YouTube tarafından önerilir. Daha çok insanın grubumuza katılır, ekibimize katılır. Siz de bir sonraki videoda olmak isterseniz sizden gelenler bölümüne Videonuzu atabilirsiniz. Açıklama kısmında Discord'un linki var ısımcağızlarım. Yarınki videoyu kaçırmayın. Bomba gibi bir video daha sizi bekliyor olacak. Gördüğünüz gibi sizden gelenleri bitirdim. Sonuna kadar gelmiş olduk. Bomba gibi videolar atın ki oh my god diye böyle kendimden geçeyim. 8-10 puan cart curt takır tukur geçirelim. Zor hareketleri deneyin ki yapabilin kısımcağızlarım. Ne kadar çok denerseniz o kadar çok hareket çıkar. Korkmayın. Denemekten kesinlikle korkmayın. Benim buradaki puanlamalarım size gaz versin. Girin antrenman modunda bir hızlısını deneyin. Bir zorunu deneyin. Tamam mı? Seviliyorsunuz kısımcağızlarım. Görüşmek üzere. Herkesten yorum bekliyorum ama.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。